Abi iç mimarlık okudur bu. Yavrum insan kaprisi çekeceğiniz hiçbir işin bölümü okunmaz amına koyayım. Ben size fix cevap vereyim de bunu her mesleğe, her bölüme uygulayın. <laughs> İnsan ağız kokusuyla mı muhatap olacaksın? Unut. Hukuk, avukatlık, bilmem ne, hakim. Ay geç. Ticaret, micaret, iyi geç. En güzele bak Cemre Demirel'li. Tek taşak halinle evde felsefe kitabı okuyacaksın. Depresyonunu çekeceksin. Akşam geleceğim burada. O muhabbetini edeceğim. Mis. Cemre Demirel'lik okuyun. Böyle bir bölüm açacağım ben yakında. Cemre Üniversitesi açacağım. Bir tane bölümü olacak. Cemre Demirel'lik. Bir sürü Cemre Demirel yetiştireceğim. Ama ikinci sınıfta taşlayan teki alınıyor. Onu söyleyeyim. Oyunu kuralına göre oynayacağız. Madem yapacağız bir iş, tam hakkını verelim.